Bebeği de tutmuyor.
Bunun ismi nedir?
Eslem.
Eslem. Maşallah. Eslem e, benim yeğenimin ismi. Arapçada erkek ismi. Arap o o o o o o o vay vay vay. Eslem, Eslem. Al Allah, Allah sağ ol. Allah sağ ol. Kaç kilo doğdu?
Şu an dört iki yüz.
İlk doğduğunda
Doğuş.
Üç üç yüz elli.
ha, ideal diyor. Hmm, hmm, hmm. Millete hayırlı bir evlat eylesin.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür
Bugün üç bininci çocuğumuz dolayısıyla ziyaret etmiş olduk.
Evet.
Biz Yeşilyurt'umuzun nüfusunun artmasını istiyoruz. <laughs> Çünkü bundan sonra bu çocuğumuzun adına da devlet bize e, destek gönderecek.
Evet.
Nüfusa göre destek veriyor. Ama amacımız e, bir, zaten aramıza hoş geldin diyoruz.
Sen bebek gelmez.
Biz şunu da yapıyoruz hocam. Bu sene iki bin on altıda ona da başladık. Her taşınana da gidiyoruz. Yeşilyurt'ta her taşınana hoş geldin Yeşilyurt'ta diye bir kahve takımıyla ziyarete gidiyoruz.
Hoş geldin. Çok güzel.
İşte hoş geldiniz diyoruz. Ee, her doğan çocuğumuza hoş geldin diye onlara gidiyoruz. Tebrik ediyoruz.
Deniz.
Ee, Yeşilyurt hepimizin evi. Burası hepimizin evi, bizim evimiz. E, Yeşilyurt'ta doğan çocuk da bizim çocuğumuz. O zaman e, hayırlı olsuna gitmemiz lazım. Belediye isek. E, buraya taşınana hoş geldine gitmemiz lazım. Çünkü bu ev hepimizin evi inşallah. E, tekrar Allah hayırlı etsin.